Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iPhone'a, yani i O S on dört güncellemesiyle birlikte gelen, e, resim içinde resim özelliğini göstereceğim. E, bunun için ayarlara giriyorsunuz. Buradan genel, burada resim içinde resim. Burada resim içinde resim otomatik başlasın, açık olması lazım. Buradan böyle açıyoruz. Bu bir ara, e, YouTube Premium'a özel olduğu için normal, e, YouTube kullanıcılarına, e, normal YouTube kullanıcılarına, e, hani kaldırılmıştı bu özellik. Bir daha gelmiş. Bunu bugün sizlerle deneyeceğiz. İlk önce YouTube'a girmemiz gerekiyor. Evet. Buradan mesela hemen bu videoya girelim. Buradan ilk önce şu kareye basmamız gerekiyor.
Welcome to How to Correctly Use a Computer.
Ve buradan şurada küçültme, e, butonuna basmamız gerekiyor.
A Beginner's Guide to Proper Computing.
Ve burada
Start by taking a seat at your desk.
böyle küçük, bunu küçült, daha küçültebiliyorsunuz.
Sit up straight.
Orta boyutta, büyük boyutta yapabiliyorsunuz.
Focus on only one task at a time.
Buradan çıkalım.
And always keep your workstation clean and tidy.
Burada girebilirsiniz her istediğinizi. App Store'a girin, küçültün.
Treat your computer with respect.
Ve yana da atabiliyorsunuz. Burada arka tarafta oynuyor.
It is not a toy.
Buradan. Buradan videoyu büyütebiliyorsunuz.
Do not touch the screen.
Ee, evet, bu özellik çok güzel. Ge- geri gelmiş.
To send an electronic document, you'll need to print, sign, scan, attach, then send.
Buradan, e, çubuğu yukarı kaydırarak da küçülüyor resim, video. Buradan isterseniz, e, Safari'ye girin.
Your computer comes with a standard arrow cursor.
Buradan Safari'den başka şeylere bakabilirsiniz. Ee, sonra istediğiniz şeylere bakabilirsiniz yani. Tabii YouTube'dan çıktığımız için gitti. Bunu buraya küçük yapalım.
You must stay within reach of a Wi-Fi signal. It does not have a camera. To connect one, refer to your instruction manual.
Evet, şu an devam ediyor. Yüklenemedi ama devam ediyor, ses geliyor.
And keep it out of reach of children.
Evet, bugün herkese, e, resim içinde resim özelliği nasıl kullanılabileceğini gösterdim.
You have now learned the basics of computing. Follow these instructions precisely and enjoy using your computer.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Herkese görüşmek üzere.